Aşklarım hepinize merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Daha doğrusu katil kim videomuzun artık katilini öğrendiğimiz videosundayız. Genelde en heyecan verici videolar bu oluyor. O yüzden aşırı mutluyum ve çok gerginim. Sizi çok bekletmek istemedim. O yüzden yetiştirebilirsem şu an pazar çekiyorum. Bu akşama yetiştirmeye çalışacağım. 9 falan da olur. Amacım o yönde. Bakalım yetişecek mi? Yetişmezse pazartesi izliyor olacaksınız. Şimdi son videodan hatırlayanlar olacaktır mutlaka bir şeyleri ama size çok küçük bir özet geçmek istiyorum. Neler olmuş, neler bitmişti, kimlerle ne yaptık. Bu arada ilk defa gündüz çekiyorum. <laughs> Farkındaysanız videoyu ben de şok içerisindeyim. Neyse, ölen kızımızın adı arkadaşlar Miray Akçaköse'ydi. Komşusundan bayağı bir şey öğrenmiştik. Bunları tek bir şeyde sunmak birazcık zor. Ama komşusu onu öldüğü günün sabahı 9.45'te telaşlı bir şekilde evden çıkarken görüyordu. 10.45'te kız tekrar eve geliyor elinde poşetlerle. 11.35 gibi Miray'ın sevinç çığlıklarını duyuyor komşusu. Daha sonra 12.38'de Miray'ın kapısının önünde bir ya da iki erkek ayakkabısı olduğunu görüyor. Saat komşusu 14.20'de tekrar geldiğinde Miray'ı ölü buluyor. Aslında olay buydu. Miray aslında komşusuna bir gece önce, yani öldürülmesinden bir gece önce akşam doğum günü partisine gideceğini söylüyordu ama daha sonradan anladık ki doğum günü partisine gitmiyor. Onun yerine Taha ve Kubilay'la oluyordu. Taha ile Kubilay'ı da hemen hatırlatalım size. Taha aslında Miray'ın eskiden arkadaşı, yani eski iş yerinden arkadaşı. 2 hafta önce falan bir yerde karşılaşıyorlar. Taha'nın yanında bir de kuzeni Kubilay var. Kubilay, Taha ve Miray daha sonradan beraber vakit geçirmeye başlıyorlar. Ve ondan önceki gecede, yani ölümden önceki gecede bir yazlığa gidiyorlar. Ama yazlıkta anlamadığımız birkaç garip şey vardı. Çünkü yazlığa kimin davet ettiği tam olarak anlaşılamamıştı. Sonradan biz ses kayıtlarını dinlemiştik ve ses kayıtlarını, telefon kayıtlarında Kubilay'ın Miray'ı aradığını ve ben akşam Taha'nın yazlığına takılmaya gideceğim, sen de gelsene diyordu. Miray diyordu ki ben hayır doğum gününe gideceğim. Daha sonra Kubilay diyordu ki ama Taha çağırdı, Taha söylememi istedi sana deyince Miray da gelmeyi kabul ediyordu. Daha sonradan telefon konuşmalarından tek hatırladığımız üzere Taha Miray'ı arayıp diyor ki sen bu gece niye öyle yaptın? Sen Kubilay seni çağırdı diye hemen gitmişsin. Ben kıskanç bir karakterim biliyorsun tarzı bir açıklamada bulunmuştu. Miray da demişti ki Kubilay beni arayıp Taha'nın çağırdığını söyledi. Ben o yüzden geldim diyordu. Ve daha sonra birbirlerine hoşlandıklarını itiraf ediyorlardı. Daha sonra telefonda Miray Taha'ya diyordu ki eğer birbirimizden hoşlanıyorsak yarın sabah bana pimpon oynamaya gelsene. Sabahın 10'unda. Ondan sonra Taha da kabul ediyordu. Daha sonra Taha sabah Miray'a pimpon topu oynamaya ya da tenis oynamaya gidiyordu. Ama orada Kubilay da var. Çünkü Kubilay'ın da orada olduğunu söylüyor bize Taha ifade tutanağında. Diyor ki hani sabahında Kubilay Taha'yı aramış, ne yapacaksın diye. O da hani tenis oynamaya gideceğim deyip Kubilay da kendini davet ettirmiş. Üçü beraber gitmişler. Daha sonra da ölü bulunuyor bizim kızımız. Onun dışında Meryem vardı. Meryem Miray'ın çok yakın arkadaşı, en yakın arkadaşı hatta sanırım. Bir önceki gece doğum gününe gitmesi gerekiyordu ya, ondan bahsetmiş biraz. Hani ben onu Meryem'i çağırdım, hatta gelecekti ama gelmedi. Meryem buna mesaj atıyor. Benim işim çıktı gelemiyorum, yarın her şeyi anlatacağım falan diyor. Akşam sana anlatacağım falan diyor. Böyle geçiştiriyor. Meryem'in aslında hiçbir şeyin haberi yok. Ama Meryem'in suçladığı bir isim var. O da Bahadır. Bahadır da buna takık bir çocukmuş. Ambulans ve polis Polisler olay yerine geldiğinde sizi orada görenler vardı diyor. Ama Bahadır dedi ki hayır ben akşam 4 gibi uyandım, olaydan hiç haberim yoktu tarzı bir açıklamada bulunuyor. Aslında bu kadar. Bir de pimpon topunun, kanlı pimpon topumuzun üzerinde Taha'nın ve Miray'ın parmak izleri bulundu. Olaylar bu yönde. Şimdi aslında baktığında Taha ve Kubilay üzerinde çok duruluyor. Yani çok fazla suçların ona kalması üzerine bir senaryo işlenmiş. Ama tabii mesela Bahadır'dan hiç bahsedilmemesi, hiç tüm şeylerin ondan uzaklaşması falan tabii garip. Ve tüm bunlar olurken en son kaldığımız yerden devam ediyorum. Bir bulmaca vardı ve bu bulmacayı kim çözdü bilin bakalım. Siz. Benim çözecek halim yoktu. Ve size şok oldum. Ya neler neler, yani benim istemediğim şeyleri de çözdünüz. Sizin var ya, inanamıyorum yani sizdeki kafa hiçbir dedektifte yok. Yani sizinle gurur duyuyorum. Şimdi onlarla başlayacağım ben. Ama ondan önce şeyi tekrar bir hatırlatayım. Şöyle bir şeyimiz vardı. Bulmacamız. Burada ne yazdığını çözdünüz. Zaten ben bir kısmını çözmüştüm yine sizin sayenizde Instagram'dan görüp ama önemli olan bence şuradaki yazıları da çözmeniz sizin. Yani size inanamıyorum. Burada yazılan yazıyı siz nasıl çözersiniz ve hani bunu çözemeyiz diye ipucu kağıdı falan hazırlıyorlar bize. İhtiyacımız bile olmadı. İnanamıyorum. İpucusuz çözdünüz ya. Ama ondan önce sizlerden gelen birkaç teori okuyacağım. Kısaca kim ne düşünüyor vesaire bir genel bakmak için. Genel olarak Taha ve Kubilay üzerinde tabii ki çok durulmuş ama hiç beklemediğim bir isim de duydum yorumlar arasında. Şimdi hemen kısaca okuyalım birkaç tanesini. Öncelikle şunu bir hep beraber çözelim. Miray'ın günlüğündeki yazı Hollanda'da yaygın olarak kullanılan Flemenkçe ile yazılmış. Buradaki yazıdan bahsediyor. Şurada yazan şey Flemenkçeymiş. Bunu nasıl aklınıza gelebilir bu ya? Neyse. Google çevirden çevirdiğimizde, yani şuradaki yazıyı Google çevirden çevirmişlerse açıklıyorum. Burada yazan yazı arkadaşlar. Bu akşam Taha ile buluşmaya karar verdik. Bugün doğum günü partisine gitmem gerekiyordu ama görünüşe göre bu olmayacak. Taha beni 7'de orada olmaya davet etti. Balıkçıda koyunda mıyım bilmiyorum. Bu çok saçma bir cümle, bilmiyorum. Kendi söylemekten utandığını başkasının söylemesine izin verdi. Şimdi bu doğum gününden önceki, ya doğum günü akşamı yazmış bunu belli ki. Zaten 27 sene öldüğünden bir gün önce yazmış. Taha ile buluşmaya karar verdik ve 7'de orada olmaya davet etti Taha beni diyor. Ama yalan bu çünkü onu telefondaki kayıtlarını dinlediğimize göre Kubilay arayıp davet ediyor. Niye günlüğü öyle yazmış ben bilmiyorum. Ama sonunda şöyle söylüyor. Yani kendi söylemekten utandığı için başkasına söyletmiş. Yani aslında Kubilay'ın onu arayıp Taha adına davet ettiğini, çünkü Taha'nın utandığını yorumlamış bizim kızımız. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum bu arada. Bence Kubilay da Miray'dan hoşlanıyordu ve onunla vakit geçirmek için Taha'nın ismini kullandı gibime geliyor açıkçası. Bilmiyorum. Taha çünkü son konuşmasında hani Kubilay seni çağırmış hemen gitmişsin tarzı bir açıklamada bulunduğu için çok da sanki olabilecek bir şey gibi gelmedi bana. O yüzden emin değilim. Şey cümlesi anlamadım. Balıkçı koyunda mıyım bilmiyorum. Buradaki sanırım çeviriden ötürü bir sıkıntı var. 1700 şifre. Yani şuradaki şifreyi zaten hepiniz çözdünüz ama şifreyi tam olarak söylüyorum size. Yani bakın şuralarda A, B, İşte A çarpı B, J çarpı L, G çarpı B falan var. Bunların hepsi zaten şunlardan bir harfe tekabül ediyor. Yani şu ikisini birleştirdiğinizde ortadaki harflere falan. Onları çözdüğümüzde yazan yazıyı size direkt okuyorum. Bu hayatta her zaman hayallerimin peşinden koştum. Kuşkusuz günlüğümün şifresi de hayallerimi süsleyen ülke olacak. Böyle yazıyormuş burada. Ve şurada bir QR kodumuz vardı hatırlarsınız. Bir günlüğe erişiyoruz ama günlüğü açmak için bir şifre gerekiyordu. Tabii ki günlüğündeki şifredeki hayallerini süsleyen ülkenin Hollanda olduğu sonucunu çıkarıyoruz. Bu da Bahadır'ın ifadesinden çıkarıyoruz. Çünkü Bahadır direkt açık açık şu açıklamayı yapmıştı. Hatırlamayanlar için hemen söyleyelim. Onu 2 sene önce bir dil kursundan tanırdım. İleride Hollanda'ya gitmek istiyordu. Hep o yüzden şimdiden orada sıklıkla konuşan bir dili öğrenmek istediğini söyledi. Ondan sonra görüşmedik falan filan. Yani Hollanda. Birazdan zaten o günlüğü şifresini yazarak günlüğü açacağız. Ben Meryem'den şüpheleniyorum. Bakın bu beni şoka sokan bir isim oldu. Çünkü Meryem'den hiç şüphelenmedim desem yeridir. Sıfır yani. Çünkü 12.30'da Miray Meryem'e, Meryem en yakın arkadaşı hatırlarsanız, sana her şeyi anlatacağım diye mesaj atıyor ve ertesi gün Miray evinde ölü bulunuyor. Bu çok şüpheli bence. Yani ben buna şüphelenmedim. Yani Meryem'e mesaj atmasıyla ne alakası var sabah ertesi gün ölü bulunmasını bilmiyorum. Ayrıca 12.43'te Meryem Miray'a 11'de mesaj attım diyor. Miray da şu an başkasıyla buluşacağım, daha sonra konuşuruz diyor ki bunlar Kubilay ve Taha. Kubilay ve Taha'nın Miray'dan gittiğini biliyoruz. Onlar gittikten sonra Meryem Miray'ın evine gelmiş. Olabilir, ne olduysa ondan sonra oldu bence. Tabii sonradan Meryem'in gitme olasılığı da var tabii. Ama şey konusunda yani Meryem'den şüphelenmek için şeyim yok. Mesaj attı ve daha sonra ölü bulundu. Yani ben o zaman alttaki bakkal amcaya nasılsın bakkal amca yazsam ve 2 saat sonra ölü bulunsam bakkal amcadan mı bilinecek? Yani bence buradaki ben bağlantıyı correlation'ı kuramadım. Devam ediyorum. Kubilay olabilir çünkü Taha demek istiyor. Taha ve Miray bir yere gitmek istediğinde arayıp kendini zorla davet ettirmiş ve Miray'ın Taha'dan hoşlandığını anlamış. Çünkü Taha çağırdı diyerek eve davet etmiş. Yani geleceğini düşünmüş. Onları asla yalnız bırakmamaya çalışıyor. Belki hırsından yapmış olabilir diye düşünüyorum. Aslında bu hepimizin aklına gelen şey ama hani daha yeni tanışmışlar. 2 hafta önce tanışmışlar. Neyin hırsı da bir anda öldürüyor? Bu da çok büyük bir motivasyonmuş gibi gelmedi bana açıkçası. O yüzden Kubilay'dan çok da emin olamamaya başladım. Kubilay'ın kendini zorla davet ettirmesi ve Miray'a yalan söylemesi aşırı derecede kafa karıştırıcı. Katılıyorum. Flemenkçe olan yazıda başka şeylerin de çıkabileceğini düşünüyorum ama kafamın içinde takıldığı bir yer var. Bu Meryem neden Miray'ın günlük şifresini çözmek istedi? Bunu ben de düşündüm. Yani niye bu kadar? Çünkü dosyada şey yazıyor. Meryem Miray'ın günlüğünü okumak için şu şifreleri falan almış. Yani niye abi en yakın arkadaşı gizli gizli almış. Ölümünden sonra şey yapıyor yani. Bence Meryem'de bir aşk kavgası var. Çünkü düşününce günlük genel olarak bize gösterilen kadarı ile Taha ve Kubilay ile ilgili. Doğru. Meryem'de de olayların döndüğünü hissediyorum. Ayrıca Bahadır'da da bir şeyler var. Ancak bir tık uzaklaştırılmış. Bence Kubilay ve Meryem işbirliği yaparak Miray'ı öldürdü. Çünkü biraz bakınca Taha'da da olaylar var ve Meryem Taha'dan hoşlanıyor olabilir. Bu yüzden işbirliği yapmış olabilir ama yine de kafa karışık bir yer var tabii. Ya bunu ilk oyunu oynarken şeyi ben de düşündüm bu arada. Meryem'in Taha'dan hoşlanma gibi bir olasılığı var mıdır? Ama hani o kadar hiçbir yerde geçmiyor ki durduk yere biz niye hiç olmayan bir hikaye yaratalım falan diye düşündüm. Çünkü en azından bir yerde bir geçerdi falan ama tabii günlüğünü tam okumadık. Günlüğünü okuduktan sonra karar vermek lazım ona. Genel olarak bunları almışım. Genel olarak düşünceler zaten aynı ilerliyor. Bir tek Meryem yorumunu görmek beni çok şaşırttı. Çünkü ben Hani Meryem'den sıfır şüpheli. Kendimden daha çok şüpheleniyorum <laughs> Meryem'den şüphe. Ama bilmiyorum. Yani sonuç olarak şurayı okuduk. Burayı da okuduk. Bu arada şurayı bulan da vardı. Şuradaki sayıları. Sayılar da İngilizce, yani İngiliz alfabesine, yani bildiğimiz alfabeye aslında bir tek şeyler, ç'ler bizim harflerimiz yok. Onlardan oluşuyor. Onu yazan birini ben ev sahibim arıyor. Ay ya. Ay gerçekten şu an evde inanılmaz şeyler oluyor. Su kesikti evde. Aşağıda bizim bir tane market var. Oraya bir şey olmuş. Su basmış orayı. Benim balkonumun üst katından da bana su sızıyor falan. Şimdi birileri gelecek. Birileri <laughs> gelmeden devam edeyim bari. Neyse şu şeyi arıyordum ben en son. Birli olan kısmı arıyordum. Biri demiş ki Nazlıcan, o sayılı kısım alfabe ama Türk alfabesi değil, Flemenk alfabesi. Sabah Taha tenis oynamak için bizim eve geldi. İkinci kısım, yani öldürüldüğü gün yazmış bu kısmı. Şu sayılı olan. Onun çevirisini yapıyoruz şu anda. Sabah Taha tenis oynamak için bizim eve geldi. Ondan gerçekten hoşlanıyorum. Saat 1'de gitmesi gerekti ama olsun, bu akşam onunla buluşmak için sözleştik yazmış. Sana güveniyorum Nazlıcan ve tekrar kendim çevirmiyorum. Yapmalı mıyım? 19S'ye denk geliyor. İşte 1A, 2B falan bu şekilde baktığınızda bu yazıyor. Yani sabah Taha'nın geldiğini söylemiş ama tenis oynamak için. Yani Kubilay'dan hiç bahsedilmemiş günlükte. Tabii özellikle ilgisini çekmediği için de Kubilay'ı işin içine katmamış olabilir. Onu da şey yapıyorum ama daha çok Taha tek başına gelmiş gibi bir hali var yani. Ama Kubilay niye oradaydım diye falan yalan söylesin. Yani Miray'ın günlüğü Taha'nın cidden evden bir de çıktığını doğruluyor. Bu kesin. Taha ve Kubilay evdeyken sevinç çığlığı atması doğru. Demek ki Taha ile tenis oynarken kazandı ve sevindi. Bu durumda tek şüphelendiğim isim Kubilay oldu. Çünkü hepsinin ifadesi kısacık ve doğru dürüst şüpheleneceğimiz bir şey yok. O gün evden çıktıklarında Taha arkadaşıyla buluşmuşsa bu kanıtlanabilir. Ama Kubilay dümdüz eve gittim diyor. Kesinlikle katılıyorum. Miray ve tenis oynarken Kubilay da oradaydı. Bence bunları izleyip kıskandı falan. Sonra Taha ile evden çıkınca Kubilay dönüp Miray'ı bıçaklamıştı. Zaten tek yalan söyleyen Kubilay ama bu sefer de tahmin edilmesi çok kolay oldu. Bahadır'dan ve Meryem'den de şüphelenmeli miyiz bilmiyorum. Bir dakika. İnşallah bu videoyu bugün <laughs> bitirebileceğim. Tamam, şuradaki yazıların hepsini de çözdüğümüze göre hem de hiç ipucu olmadan, ki sizle gurur duyuyorum bunun için. Artık şeyi bir açalım bakalım dosyayı. QR kodunu okutup Drive dosyasındaki şifreli şeyi çözeceğiz. Şifremiz Hollanda çıktı. Miray'ın dijital günlüğüne ulaşıyoruz şu an. Orada yazılan birkaç şeyi okuyacağız. Evet, şifreye giriyorum şu an. Hollanda. Açıldı. Oo, 2 sayfalık bir yazı. Okuyorum. Bu günlüğümü diğerlerinden ayrı bir yere yazmak istedim. Çünkü bu bir iç döküş yazısı olacak. O kadar sinirliyim ki sinirden kuduracağım. En yakın arkadaşım dediğim insan, haftalardır hoşlandığım çocuğu anlattığım, Taha'yı anlattığım arkadaşım hakkında neler öğrenmedim ki? Meğerse hanımefendi Taha'dan hoşlanıyormuş. Meryem'e bir şekilde bağlandı, hakikaten helal olsun. Kahve içmeye davet etmiş Taha'yı. Bunu öğrenince kan beynime sıçradı tabii. Şaka mı yapıyor bu kız? Gözümün içine baka baka nasıl yapabilir bunu?
Zaten birkaç hafta önce Arya'nın doğum günü elbisesine bakmaya çıktığımız gün huylanmıştım ondan. Yine Taha hakkında konuşuyorduk. Bu sefer saçma sapan bir şekilde Taha'yı kötülemeye başladı ve şöyle dedi. Sen kendi güzelliğinin farkında mısın kızım? Taha da kim? Tamam güzel mavi gözleri olabilir. Çok tatlı çocuk. Ama senin seviyende biri değil bence. Çok da rahat. Bir arıyor bir aramıyor. Ben sana söyleyeyim. Senin sevdiği de yok, hoşlandığı da. Boş yere öyle bir umut bağlayıp da kendini üzme sonra bu iş olmaz. Arkadaşım bana böyle bir şey dese ondan sonra arkadaşım olmaz benim. Neden böyle konuştuğunu anlayamadım. Çünkü Meryem her konuda beni destekleyen birisiydi. Eski sevgililerim konusunda da hep onunla dertleşir, şakalaşır. Ondan ayrıldıktan sonra güler geçer, bazen ağlardık. Sırdaşım, dostum dediğim insandı bu. Aslında önceden de Taha'yı tanıyordu. Sonuçta Taha eski iş yeri arkadaşım ama sonra düşünmeye başladım. Acaba o zamandan beri mi ondan hoşlanıyordu yoksa bu yeni olmuş bir şey miydi? Gelelim benim bunu nasıl anladığıma günlük. Kıyafet bakacağımız gün şüphelendiğim için yakın takibe aldım Meryem'i ve kötü bir şey yaptım. Bir kafeye oturmaya gitmiştik. Ay sesim gitti. Bir kafeye oturmaya gitmiştik. Telefonunu masada bırakmıştı. Ben de telefon giriş şifresini bildiğim için kolaylıkla açtım tabii. Önce Instagram sonra da WhatsApp'ına göz gezdirdim. Meryem Hanım Taha'yı Instagram'dan eklemiş, mesaj atmış. İlk başta her şey normalmiş tabii ama sonra yok şu fotoğrafta çok yakışıklı çıkmışsın. Alev emojileri bir şeyler, labali labali hareketler. Sonra numarasını istemiş ve WhatsApp'tan konuşmaya başlamışlar. Taha'nın da vermesi. Taha zavallım hep benimle ilgili şeyler sormuş ve benim hakkımda daha çok şey öğrenmeye çalışmış ama Meryem ya yanlış ya da kötü şeyler söylemiş genelde. Hii, pislik. En basitinden en sevdikleri yemeği konuşurken Taha en çok somon sevdiğini söylemiş. Meryem de kendisini bayıldığını ama genelde benim somon sevmediğim için benim bu tarz yerlere götürmeye ikna edemediğini söylemiş. Ya sen hayatta balık bile yemezsin. <laughs> Şerefsiz karı. Somon sevdiğimi de biliyorsun. Hayır sevmeye de bilirdim. Bu normal ama ettiği o laflar beni kötülemesi, arkadaş dediğim insanın kazığı beni gerçekten çok üzdü. Ama beklesin, en güzel anda bunu yüzüne çok fena çarpacağım. 27'si ölümünden bir gün önce sanırım. Bu sabah Meryem sanki hiçbir şey olmamış gibi beni aradı. İşte akşamki parti için çok heyecanlı olduğunu, elbiselerimizin içinde muhteşem görüneceğimizi falan söyledi. Ben de partiden önce bize gelsene bir şeyler konuşmak istiyorum seninle dedim. Geldi tabii. Partiden önce gelmiş. Akşam Tahalarla çıkmadan önce, tamam. Önce sakin olmaya çalıştım ve mutfağa gidip 2 bardak kahve yaptım bize. Geri döndüğümde telefonum onun elindeydi. Ne yapıyorsun sen benim telefonumla dedim ama fotoğraf çekildiğini söyledi ve birkaç tane de gösterdi. Benim telefonum daha güzel çektiği için hep fotoğrafları benden çekildiğimiz için bu normaldi aslında ama bir kere şüphe duyduğum için ondan her hareket bana battı tabii. Ama sonrasında daha fazla dayanamadım tabii ve ağzıma geleni söyledim. Sen benim sevdiğimi bile bile nasıl Taha ile flört etmeye çalışırsın? Ben de seni arkadaş bilmiştim. Taha beni seviyor. Bana bakarken gözlerinin içi gülüyor. Sen ne sandın? Senden hoşlanacağını falan mı? Bu kadar saf olamazsın gerçekten. Sana o kadar acıyorum ki Meryem. O kadar yalnızsın ki en yakın arkadaşın hoşlandığı kişiyi ayartmaya çalışıyorsun. Bizimki çok haklı da ben böyle bir durumda bu kadar ağır yine konuşamazdım herhalde arkadaşıma. Hani böyle böyle bir şey yapmışsın, niye yaptın falan derdim. Büyük ihtimalle çok ağır yürümüş ama haklı tabii. Allah yar ve yardımcım <laughs> olsun gerçekten. Artık bu sefer bitti bu arada sorun sanırım. Sonra tabii ağladı, sızladı, bu özür diledi. Yok elimde değildi, kendimi kaptırdım falan dedi. Tekrar eskisi gibi olalım dedi. Ben de evden kovdum ve bir daha yüzünü görmek istemediğimi söyledim. Aslında şu an çok mutluyum. Taha beni yazlığa çağırdı. Yani aslında direkt kendisi çağırmadı. Belki meşguldür. Benden hoşlanmasa neden bu kadar çevremde olmaya çalışsın ki? Eve dönüş yolundayım şu an ve yazlığa giderken Meryem aradı. Ama hiç umursamadan konuştum tabii ki. Başkası arıyor, kapatmam lazım falan dedim. Çat diye kapattım yüzünü.
Daha demin de mesaj attım. Yarın her şeyi anlatacağım diye. Taha'nın beni öptüğünü, yarın da evime geldiğini anlatayım da görsün kiminmiş. Taha öğrensin istiyorum. Hayat benim için çok güzel olacak hissediyorum. Bana değer vermeyen insanlar istemiyorum çevremde artık. Meryem öldürmüş. <laughs> Meryem öldürmüş. Artık daha bir şey söylememe gerek var mı? Meryem öldürmüş. Çok açık ve net çünkü. İlk defa eğer Meryem öldürdüyse kadın kadını öldürme cinayetiyle karşı karşıyayız. Böyle bir şey daha önceki hiçbir oynadığımız oyunda çıkmamıştı. O yüzden bir tık hoşuma gider açıkçası. Tabii bu noktada hani Meryem öldürüp o notu, intihar notunu yazıp daha sonra da Bahadır'a suç atmaya çalışıyor olabilir. Ama şöyle ki bu gerizekalı Meryem eğer o yaptıysa polisin eline şu günlüğü falan vererek çok büyük bir saçmalık yaptın. Ben olsam hiç bahsetmem. Hani bizle kavgamızı yazmıştır belki benden şüphelenirler falan diye hiç bahsetmezdim. Bu gidiyor polislere direkt kendi elleriyle veriyor. Bakın günlüğü var, ben açamadım siz açın diye. Biraz saçma geldi orası. O yüzden çok emin olamamakla beraber. Aslında yapacak başka bir şey kalmıyor. Yani katilin şeyini açmamız gerekiyor burada, itiraf mektubunu. Ama şu olayı çözemedik hala. Bu Meryem'in evine, pardon Miray'ın evine gelmişti. Miray öldükten sonra bir kargoyla gönderilmiş. Kim gönderdi bilmiyoruz. Ve Miray herhangi bir alışveriş yapmamış yani. Biri ona göndermiş bunu. Ve kağıtta şey yazıyordu en başta. Oyunun yapımcıları bunun gizemini en son çözmeniz taraftarıyım falan diyordu. Ama bilmiyorum. İsterseniz bir ipucu şeyini açalım mı dosyasını, ne çıkacak buradan? Belki bilmediğimiz, yakalamadığımız bir şey çıkmıştı ama her şeyi çözdük şu an. Aslında başka bir şey kalmadı gibi. Yani ben çok emin bir şekilde bunu okuduktan sonra Meryem yaptı dedim de çünkü Taha yapmadığı kesin. Yani Taha yapmaz. Taha aşık zaten Meryem'e yani. Niye yapsın? Şey içinde Kubilay da hani tamam kıskanmış olabilir ama öldürmesi için o kadar güçlü bir sebebi yok. Bir tek en güçlü sebep şu an Meryem'de gibi. Birinci ipucu. Miray'ın günlüklerini hep şifreli yazdığını ve bu şifreleri unutmasın diye bir yerlerde sakladığını biliyor muydun? Mesela pimpon topu çok güzel bir saklama yeri. Aa, bir dakika. Bakın şöyle bir şey çıktı. Miray'ın günlüklerini hep şifreli yazdığını ve bu şifreleri unutmasın diye bir yerlere sakladığını biliyor muydun? Mesela pimpon topu çok güzel bir saklama yeri. Burada bunun üzerinde yoksa şifre mi yazıyor abi? Ha? Yo. Biz zaten şifreyi bulduk da. Merak ettim ama bakacağım. Bunun üzerinde hiçbir şey yok. Delta mı şifre? <laughs> Yok, bunun üzerinde hiçbir şey yazmıyor. Bir tek şu fotoğrafta 4832 yazıyor en altta, o mu? Ne bileyim, pimpon üzerine yaz. Anlamadım ben. Bunun içinde bir şey var. Yemin ederim ki bunun içinde bir şey var. Yok lan. Var mı? Bu açılıyor mu? Vallahi görüyorum bakın. Siz göremezsiniz de. Böcek mi lan bunun içindeki yoksa? Yok ya, bu başka bir şey. Ben şu abartıyorum, bir dakika. Geçmiyor. Tamam neyse, bulduk zaten. Bu dokümanı görüntülemek için lütfen doküman şifresini giriniz mi? Hollanda değil mi işte şifre? Şifre hatalı mı? Abi bir şifre daha niye istiyorsun? 4832 miydi? Öyle bir şey okudum sanki ben. 4832 mi dedim? Kaç dedim? Evet. Arkadaşlar şoka girdim. Kargodan çıkan hediye sence de fazla boyalı değil mi? Üzerindeki renkli boya yıkanınca çıkabilir mi dersin?
<laughs> Ben bunu gidip yıkıyorum. Bir şey diyeceğim. Hiç çıkmadı bu. Hala böyle. Yani çitilemem gerekiyorsa o kadar uğraşamayacağım yani. Çıkmadı. Ama eğer ki çıkıyorsa helal olsun. Bayağı iyi bir şey. Ama oradan ne çıkacak ki? Ha pardon. Kargodan çıkan hediye bunu diyor. Bu. Bu yıkanınca çıkıyor diyor. Kargodan çıkan hediye bu. Bir daha bunu gidip yıkıyorum şimdi. Abi yok, çıkmıyor bu da. Çıkmadı. Yok, çıkmıyor. Yok, bulamadım, çıkmıyor. Daha ne yapayım ama ben daha yapacağım bir şey yok. Çıkmadı ama boya. Haberiniz olsun yapımcılar. Artık ben katilin şeyini açıyorum. Meryem diyor muyuz? Hepimiz Meryem'de hemfikir miyiz? Hemfikiriz. En mantıklısı. Oh, şu an her yer ıslak oldu. Ama huzurlarınızda katilimizi öğrenmek adına. Elime yeşil boya bulaşıyor. Çıkıyor da belli de. Ay üzerime falan bulaşmadı. Neyse sonra bakarım olmadı. Eğer rengi çıkarsa, şey olursa haber veririm. <laughs> İlk cümleyi okudum ve şoka girdim bir saniye. Nasıl ya? Hayır ya. En sondaki ismi okumak istemiyorum. Miray'ı ilk gördüğümde işte bu dedim. Hayalimi süsleyen o mükemmel kadın. Onunla yakınlaşmak istedim ama bana pek yüz vermedi. İnanabiliyor musunuz bana? Ben Kubilay Olgel. <laughs> Meryem değil. Kubilay nasıl Kubilay ya? Ay hayır, nasıl Kubilay ya? Ben Kubilay Olgel. Herkesin aşkla ve hayranlıkla peşinden koştuğu o çocuk. Şimdi Kubilay Olgel'in fotoğrafına tekrar bir bakabilir miyim? Öncelikle ben Taha sandım ilk cümleyi okuduğuma. Kubilay'ı beklemiyordum ya. Kubilay'ı hiç beklemiyordum. Gerçekten Meryem olduğunu aşırı emindim. Kubilay'ın fotoğrafı nerede? Herkesin hayır diyemediği o çocuğa bakıyoruz şu anda. Herkesin hayır diyemediği, herkesin peşinden koştuğu o çocuk. Ama Miray Hanım Taha tipsizine bakmaktan bana bakamadı bile. Evet biliyorum, Taha'dan hoşlanıyordu. Hiç söylememiş olabilir ama bunu anlamamak için salak olmak gerekirdi. Onu olaydan 2 hafta önce gördüğümde hemen aşık olmuştum zaten ama işi varmış ve gitti. Çok üzüldüm. Hemen Taha'ya onu çay kahve içmeye çağır, tanışmak istiyorum dedim. 24.06.2021 tarihinde çay içmek için çıktık. Tüm gün çok güzel sohbet ettik. Onu eve bırakırken de çok mutluydum. Ama sonra giderken bana sadece görüşürüz derken Taha'ya bakarak görüşürüz Taha, iyi akşamlar dedi ve gülümsedi. O an kıskançlıktan kendimi parçalayacaktım. Yanlış anlamışsındır dedim kendi kendime. Cesaretimi topladım ve 27 Haziran 2021 tarihinde onu tekrar arayıp Taha'ların yazlığında buluşmayı teklif ettim. Başta pek istemedi. Ben de hemen aslında bunu Taha'nın organize ettiğini söyledim. Hemen kabul etti bu sefer. Bu beni daha da sinirlendirdi. Miray'ın ölümünden sonra gelen kargoyu da aslında 27 Haziran sabahı kargoya vermiştim. Ona açılmaya korkuyordum ama ona bir hediye vererek aslında onun sevgisini kazanmak istemiştim. Kardeşim eğer hediyem buysa çok yararlı olacağını düşünmüyorum. Yaptığım el işi ürünlerinde kendimden parçalar koymayı da çok severim. İçimden geçen şey oraya yazdım. Ben Miray'sız yaşayamam, o da bensiz yaşamamalı. Ama son üstünü hemen boyadım çünkü ya beni kabul etmez ve bir daha görüşmek istemezse diye düşündüm. Aa, bu yazı okuyabilseydik öyle yazıyor olacaktı. Ve büyük ihtimal ben o yazıyı okusaydım Taha derdim. Taha Suçlu derdim. Ama çok güzel hazırlanmış bu arada. Çok korktum. Henüz onu nasıl istediğimi, aşık olduğumu görerek korkutmak istemiyordum. 27 Haziran akşamı geldiğinde ve yine onun gözü Taha'nın üstünde olduğunda artık emindim. Taha'dan hoşlanıyordu. O zaman neden benimle uzun uzun sohbet etmişti ki? Umut vermeseydi değil mi ama? Hele o akşam oradan ayrılırken Taha'yı yanağından öpüp teşekkürler çok güzel bir akşamdı dedi ya. İşte o zaman Miray'a sevgiden çok nefret hissettim. Öbür gün tenis oynamak için Taha'yı eve çağırmış, şans eseri öğrendim ve hemen ben de gittim tabii ki. Onları yalnız bırakacak halim yoktu. Saat 13'te Taha ile evden çıktık. O arkadaşıyla buluşmaya gitti. Ben ise mahalleden dönüyor gibi yaptım ama aslında köşedeki kafeye girdim ve biraz oturdum. Karton bir bardakta kahve alıp Miray'ın evine gitme kararı aldım. Saat 14'te kapıyı çaldım. Hemen açtı. Seninle bir şey konuşmak istiyorum dedim ve içeri girdim. Ona açıldım. Tamam, beraber çıkmışlar. Kahveden kahveci alıp <clears throat> tekrar evine gitmiş. Tüm duygularımı söyledim ama o benim kalbimi ona açtığımı umursamazmışçasına güldü. Sanki ben bir şakaymışım gibi. Sen Taha geri dönmeden gitsen iyi edersin deyip benim bana çıkıp gitmem için kapıyı gösterdi. Aslında Taha Bey ile akşam yalnız görüşmek için bir numaraymış tüm bu arkadaşımla buluşacağım demeler. Ben de artık bu gülüşe ve aşağılanmaya cidden sinirlenmiştim. Gözüm yaşarmıştı fakat bunu gören Miray'ın üstüne üstlük bir de bana bebek gibi ağlayacak mısın sözleri bardağı taşıran şey oldu ve onu ittim. Masaya çarptı. Bu sırada mutfağa gittim ve tezgah üstünde duran bıçağı aldım. Sana döndüm ve beni öyle görünce korktu. Beni itmeye çalışırken eli kesildi. Sinirden iyice köpürmüştüm. Ben de onun karnından 7 kere bıçakladım. Son sözü neden oldu? Kubilay ol gel itirafıdır. İlk partta direkt Kubilay demiştik. Yani ilk defa ilk cinayet oyunlarında ilk defa bir şeyi, katili bulmuşum <laughs> en başta. Odur demişim ama sonradan dedim ki yani bu kadar gözü dönmüş olamaz. Çünkü çocuğun karakterini bilmiyoruz. Hani sinirlidir, hırslıdır, işte kadınlara işte her kimse ona hayır diyemez. Böyle bir karakterde olduğunu bilmiyorduk Kubilay'ın. O yüzden dedim ki yok o değildir. Zaten sonra bütün bu oklar Meryem'e çıkınca dedim Meryem, hani aklımın ucundan geçmedi diğerleri. Yani bu Taha ve Kubilay sadece kafa karıştırmalık iki isim sandım. Ben çok beğendim bu oyunu. Gerçekten çok güzeldi. Şu olayı çok güzel yapmışlar. Yani bunun rengi çıksaydı gerçekten çok kafam karışacaktı. Çünkü Meryem'den direkt Taha'ya atlayacaktım onu görseydim. Yani Kubilay aklımın ucundan geçmeyecekti ve böylece herkesten tek tek gerçekten şüphelenmiş oldum. Çok güzel bir oyundu. Siz de aslında bildiniz mi bilemediniz mi Kubilay diyenler tabii ki vardı ama Meryem son yorumlarda çok rövajdaydı. O yüzden beni de bir şaşırttı. Sizi de şaşırtacağını düşünüyorum. Ya en azından şimdiki ana kadar Meryem'i, tüm oklar Meryem'i gösterdiği an zaten hepinizin şey olacağını <laughs> düşünüyorum. Neyse, umarım arkadaşlar siz de keyif almışsınızdır. O zaman sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.